Selam dostlarım, hoş geldiniz. Bu eğitim videosunda Luma Key kullanarak nasıl iki farklı geçiş efekti yapacağınızı göstereceğim. İkisi de birbirinden kolay ve pratik. Hemen yapılışa geçelim. Öncelikle bir kliplere bakalım. Bu şekilde iki tane Cyberpunk'tan sahne var. Bunların arasına ben geçiş efektini koyacağım. Şimdi ilk sahneye geldim. Sonrasında buradan sağ klik yapıp yeni diyorum. Ve bir tane adjustment layer'ı buraya sallıyorum. Buradan keseceğim. CTRL-D yapıp bunu duplicate ediyorum. Bir tane daha olacak. Bunu da şuraya koyacağım. Sonrasında arama kısmına geliyorum ve buraya BCC Linear Luma Key yazıyorum. Aynen bu efekt. Bunu attıktan sonra belirli ayarlar var. Softness'ını mesela buradan gelip 100 yapacağım ben. Bu sayede daha yumuşak bir azalma olacak. Buradan post blur'u falan açabilirsiniz ama ben tavsiye etmiyorum. Şimdi buranın en sonuna geldik. Shift'e basıp page up tuşuna basıyorum. Böyle yaptığımız zaman 10 frame geriye gitti. Sonrasında buraya ben geleceğim. Threshold'una bir tane keyframe bırakacağım. Ve burasının değerini 0 yapacağım. Sıfırdan başlayacak. Klibin en sonuna geldiğimiz zaman da böyle 310-330 civarı bir şey olacak. Yani bu bayağı bir solacak. Şu şekilde. Aynen. Klip görünmeyene kadar bunu bu şekilde çekiyorsunuz. Sonrasında U'ya basacağım. Burada yaptığımız işlemler görünüyor. Hepsini bir seçiyorum. Sonrasında F9'a basıyorum. Böyle yaptığımız zaman daha yumuşak bir animasyon olacak. Ve bunlara grafik yapmaya gerek yok. Hemen ikinci yere geçeceğim. Bunu bu arada kopyalayabiliriz. Böyle kopyaladım. CTRL V. Şimdi ikinci layer'da şöyle bir şey yapacağız. Buradan Output kısmına geliyorum. Composite ya mesela bu. Bunu alacağım ben. Invert yapacağım. Tam tersi olacak. Böyle yaptığımız zaman tam tersi bir efekt oluşturuyoruz. Ben bunu geleceğim mesela şöyle bir 50 yapabiliriz. Aynen 50 yaptım. Bunu yaptıktan sonra U'ya basacağım. Bakın burada ikinci keyframe'imiz vardı. Şuradan kopyalamıştık. Bu keyframe'i silebiliriz. Tekrardan başa geldim. Shift'e basarak yine page down tuşuna basıyorum bu sefer. Bunu yaptığımız zaman ileriye doğru 20 frame gitmiş olduk. Ve sonrasında buradan geleceğim. Threshold'unu şu şekilde arttırıyorum siyahlıklar gidene kadar. Böyle yaptığımız zaman siyahlıklardan kurtuluyoruz. Tamam. Şimdi bunun grafiğini çekeceğiz dostlarım. Buradan graf editöre giriyorum. Bunu şöyle sonuna kadar çekiyorum. Bunu da yarısına kadar getireceğim. Şöyle yaparsak eğer yarısına getirmiş oluyoruz aynen. Ve böylece efekti yapmış olduk. Bakalım bir hata yapmış mıyız? Bir izleyelim finali. Gayet güzel bence. Şimdi ikinci efekte geçeceğim. Yine aynı şekilde bunları kullanacağız. Bu klibi ben alacağım. Şöyle 10 frame buraya getireceğim. Ve bunu silebiliriz. Bunu da aynı şekilde silebiliriz. Çünkü bu geçiş efektinde kliplerin üzerine koyacağız bu lineerleri. Buradan hemen gelip koyacağım. Sonrasında bakın iki klip birbirine geçti. Buradan threshold'unu arttırıyorum şu şekilde. Şimdi kliplerin karışmaması için ben geleceğim. Bu birinci klibin gözünü kapatacağım. Kapattım. Şu an sadece ikinci klip var. Buradaki olayımız ikinci klibin yavaş yavaş böyle bu klibin önüne geçmesi, yani bunu kapatması. Bunu yapmak için de yine her yerini önce bir siyah yapacağız şu şekilde. Tabii önce bir softness'ı şöyle bir 100 yapabiliriz. Daha böyle yumuşak bir geçiş sağlıyor bize. Aynen bu şekilde yaptım. Şimdi bunu bayağı bir siyah yapacağız. Şu şekilde olabilir. Aynen. Threshold'una tıkladım. Sonrasında klibin en sonuna geldim. Ve burasını 0 yapıyorum. Bir bakalım nasıl bir şey yapmışız. Zaten çok kolay bir yapılışı var bunların. Tabii bunlara grafik koyabilirsiniz. Mesela ben bir grafik koyalım. Burasının biraz daha yavaş çıkmasını istiyorum. O yüzden uzattım burayı. Ve artık Luma Key ile nasıl geçiş efekti yapacağınızı öğrenmiş oldunuz. Anlattıklarım işinize yaradıysa aşağıdaki butonları kullanıp beni desteklemeyi unutmayın. Bu sayede size daha fazla eğitim videosu veya içerik çekebilirim. Discord sunucusuna da gelmeyi unutmayın. Daha fazla eğitim videosu isterseniz yukarıda çıkan oynatma listesinden çektiğim tüm eğitim videolarına ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan şeyler varsa yorumlar kısmından bana yazın. Başka videolarda görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin. Bol şans.